Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Last Epoch Runes of Power'la karşınızdayım. Biliyorsunuz kanalımızda bu oyunun oldukça videosu mevcut. Tüm rehberleri ve ilk inceleme videoları. Fakat son günlerde dikkatimi çekti. Özellikle büyük YouTuber'ların bu oyunu yeni keşfetmiş olduğunu gördüm ben arkadaşlar. Ya onlara bir şeyler gönderildi ya bu oyuna büyük oyunlardan hayal kırıklığına uğranılıp bu tip oyunlara orta ölçekli küçük şirketlerin yaptığı daha iyi oyunlara doğru mu yöneliyorlar onu tam bilemiyorum ama yani bizim birkaç yıl önce çektiğimiz bu oyunu tanıtımlarını attığımız Last Epoch şu anda bayağı bir viral olmuş durumda arkadaşlar. O yüzden de ben son hazırlıklarını sizlerle beraber özellikle neler yapmışlar, neler etmişler, <clears throat> pardon, oyunda nasıl bir değişiklikler var onu sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. En büyük değişiklik ilk menü açıldığında artık online olarak bu şekilde oyunu oynayabilmeniz arkadaşlar. Bu da <clears throat> pardon, oldukça güzel olmuş tabii ki. Sistemi tamamen Path of Exile diyebiliriz. Path of Exile'in aynı köy mantığını almışım. Play online diyorum ben ve direkt bizi bağlaması lazım. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben birçok karakteri denemeye çalıştım ama bunların bazıları eski karakterler. Özellikle Necro'nun videoları zaten bizim Necromancer kıyaslama, tüm oyunları kıyaslama videosunda bunu ben tanıtmıştım aslında şu ufaktan. Özellikle bunun build'i de kanalımızda mevcut arkadaşlar. Çok iyi çalışan bir Necro'su var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu oyunun en büyük özelliği giriş olarak öyle söyleyebiliriz bu oyuna. Eşya sistemi biraz zayıf. Setleri çok çok iyi değil. Oyun içindeki yani harita içi dolulukları az. Yani oyunla oyuna kötü. Şeyi fena değil. End game'i sizi belli bir zindan döngüsüne sokuyor. Ama en büyük artısı yetenekleri arkadaşlar. Yani yetenek sistemi oldukça iyi oyunun ve o yüzden eşyaları, yani aslında oyunun her şeyi eşya bizim bu oyunları oynamamız ama yine eşyalar falan bakıyorsunuz, ediyorsunuz, craftlıyorsunuz. Fakat skill sisteminden çok büyük destek atıyor. O da ayrı bir güzellik oluyor bu oyuna ama dediğim gibi eksikleri de çok. Ha, dümdüz oyun süper veya çok berbat diyemeyiz. Şimdi arkadaşlar Create New diyeyim ben. En son özelliklere bakacağım. Daha önce ben anlatmıştım zaten burada. Her zaman için base class'la başlıyor. Void Knight'ı şiddetle öneriyorum. Build'ü kanalımızın mevcut. Müthiş keyif alacağınız bir hiçbir oyunda olmayan bir savaşçı sınıfı. Bu arada savaşçılar hakkında bir güzel bir video hazırlamak istiyorum. Karşılaştırma. Tüm barbarları bir kıyaslamak istiyorum. Forge Guard orta damage'li, orta tank. Artık Paladin'de full healer ve tank arkadaşlar. Bunlar oldukça iyi çalışıyor, haberiniz olsun. Yani Tüm build'leri bu oyunun ve hiçbir değişiklik yapılmıyor build'lere. Enteresan bir şekilde. Yani benim eski adamımı da aç, bir iki tane skillini değiştirmiş adam. O kadar sistemi iyi oturtturmuş. Bakın şimdi Diablo araya onu da sıkıştıralım. 4 yeniden patchliyor arkadaşlar. Benim son videoda anlattığım konuların alayını işte eşyaları kullanılmayan eşyaları yenileyeceklermiş falan. Veyahut da işte bu yandaki pet mi diyelim, companion mu diyelim, yandaki yardımcı mı diyelim, onun da skill'lerini yükseltiyorlar falan. Neyse. İşte artık orada yine takdiri size, araya bir ufaktan bir viraja girdik. Takdiri size bırakıyorum. Şimdi Rogue klası yine Rogue'la başlıyor. Size tüm skill'leri tanıtıyor aslında ama bunu belli bir şekilde ağaçtan ilerliyorsunuz. Benim daha önce uzun süre oynamıştım ben bunu. Yani daha önce sildim ben bu karakteri. O yüzden de level düşük bunu şu anda. Blade Master direkt Assassin, Marksman, Okçu, Falconer daha açık değil. O zaman da değildi. Bunu hala bir getirememişler. İşte hani en son yeniliklere tekrar bakıyoruz. Normalde hani benim bayağı bir tanıtımlarım vardı bunda ama yine yapalım. Mage olarak, standart Mage olarak başlıyor. Şu skill'ler standart skill'leri. Sorcerer'da arkadaşlar şöyle ayrılmış oluyor. Özellikle Diablo 3'ün vakum skill'i falan var bunda. Meteor falan iyidir bunun. Spellblade direkt savaşçı olarak başlıyorsunuz. Güzel savaşçı denedim arkadaşlar. Ben bayağı da çalışıyor. Rune Master daha açık değil ama bunda Sorcerer'ı tavsiye ederim. Ve onun bakayım burada onu kaldırmış mı? Çok güzel bir buz skill'i var arkadaşlar. Onu Spellblade'e koymuş olan oyun olamaz. Buz build'ünden mükemmel çalıştırabilirsiniz bu adamı. O yönden gayet iyi. Şimdi <clears throat> burada Druid değil aslında arkadaşlar. Bu Druid görünüyor ama tüm skill'leri barbarla, tüm oyundaki barbarlarla Druid'in birleşimi bu. Bence güzel bir seçim olmuş. Yani bunda Primalist olarak başlıyorsunuz. Pet build'i güzel bunun. Oldukça iyi. Bir sürü petiniz oluyor. Ve siz aynı anda iyi de savaşabiliyorsunuz. Yakın dövüş olarak. Beastmaster olarak. Şaman, büyücü sınıfı, meteorlar, işte buzlar, fırtınalar. Öyle devam ediyorsunuz. Esas şu Druid arkadaşlar direkt ayıya dönüşüyorsunuz ve Diablo 4'e çok benziyor. Skill'leri. Oyundan da ama bunda avantajı ekstra petler falan kullanıyor. Onda büyük kombinasyonlar yapabiliyorsunuz. Hemen arkasından da Necromancer yine ufaktan bir girelim. Necromancer bakın bu mesela Diablo 4'te tek build'de oynayabilen gariban bir adam haline getirdiler. Ya abi Necromancer'ı sen nasıl o hale getirirsin ya? Bakın Necromancer'ın pet build'i müthiş çalışıyor. Lich'i kullanabilirsiniz. Bu emmeleri Şu Warlock'u da açılmamış ama şu iki class bile sizin oynamanızı çok çok değişecek. Aslında 3 class olmuş oluyor Acolyte'le beraber. Tabi bu ilk ana skill'leriniz ama bu ikisini de müthiş şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir tekrar bir back diyeyim ben. Ha şöyle mesela örneğin bir şey daha var eklemişler. Örneğin şöyle rastgele bir şeyler yazalım. Continue diyelim. Şimdi burada arkadaşlar standart ve hardcore daha önce yoktu. Hardcore eklenmiş. Karakter font. Şimdi şöyle tıklayalım, okuyalım mesela bunu. Bu daha çok sizin solo self fund gibi. Yani daha çok kendi yani ben kimseyle trade yapmak istemiyorum. Alışveriş yapmak istemiyorum. Ben kendim oynayacağım. Solo gibi takılacağım modu arkadaşlar. Masochist'i daha göstermiyor ama şu da eklenmiş. Yani bu diyor mu Path of Exile'la çok daha oyun yaklaşmış bu konularda. Ya bazı videolar gördüm, bunu Diablo 4'le falan kıyaslıyorlar. Ya abi Diablo 4'le kıyaslamayın. Şimdi kalite açısından falan şey çok yüksek yani Diablo 4. Ama hataları çok fazla diyoruz. Ama dediğim gibi şöyle mi? Bu ya level 7'den şöyle bir ufaktan bir giriş yapalım ya, devam edelim biz. Ben kaldığım yerden devam edeyim. Dediğim gibi yani <clears throat> ya bazı şeyleri kıyaslarken de adaletli olmak lazım. Yani bunlar yazık, o küçük bir şirket. Bizim desteklerimizle bu oyunu yaptılar. Fiyatı çok ucuz değil, onu söylemeyi unuttuk. Yani şu anda 17 dolara falan satılıyor. Yani bu çok iyi bir rakam değil. Şimdi şöyle gösterelim. Genelde böyle köyleriniz var. Konusu falan enteresan. Zamana gelip gidiyoruz. İşte zaman bükmeleri falan var oyunda. Onunla ilgili zamana yani biraz da uzaylılara falan bağlıyor işi falan. Tanrılar, manrılar. Ama dediğim gibi gayet yeterli bir konusu var arkadaşlar. Bakın şu anda eskiden böyle bir şey görmüyordunuz. Şimdi bir sürü oyuncu var oyunda. Çünkü oyunu biraz bugünler yükleniyor. Bakın hepsi gerçek oyuncu bunların. Şimdi kasaya geliyoruz. Şimdi kasada bakın şu an atmak istediğim nokta şu mesela. Böyle bir set yapmış ama arkadaşlar yani bu level 20'nin mesela zayıf bir set. Bakın şurada yüksek level bakın 35'te var. Ya böyle birli ikili setler yapmış. Yani bunlar çok az arkadaşlar yani. Path of Exile 2'ye çok andırıyor demiştim. 1'e çok andırıyor demiştim eşyaları. Yani bir şeyi verirken sizden bir şeyi geri alıyor. Bu Legend'ları. Fena değil. Sizi levelingle aldırıyor. Yani bir sıkıntısı olmuyor. Mesela bakın şurada 50'nin bakın bir seti var.
Çok uçuk şeyler vermiyor yani setler. Genelde üçlü, altılı set var mı? Daha düşüremedim. Çok da oynamak lazım. Oyun hakkında yemeyelim yani. Belki de vardır. Ama şu anda hani 50 de bunu veriyor. Yani diyor işte size güzel bir şey atıyor ama aslında en büyük avantajı yani şuralardan geliyor. Tabii bunda her şey kapalı ki başka bir adamla girsek de olabilirdi ama şu skill'leri örneğin herhangi bir şuna tıklayayım. Arkadaşlar bu esas olay burada. Yani siz ne yapmak istiyorsanız. Örneğin bakın ben dodge'ladığım zaman ok atsın diyorum. Okumu güçlendirsin. Daha fena vurayım. İşte daha hızlı cooldown'larını arttırabilirsiniz burada. Daha farklı bir build yapıyorsunuz resmen. Bir skill'le. Şurada daha hızlı koşmaları ayarlıyorsunuz. Şurada Shadow Step oluyormuş. Arkasına falan ışınlanıyormuşsunuz. Daha çok bu bakın melee'ler için ayırmış. Bakın şurada Ranger'lar için ayırmış. Yani şurada bakayım zehir, bakın zehir flaskları falan atıyor yere. Siz sıçradığınız zaman. Yani o yönden çok çok güzel. Örneğin bakayım şurada tekrardan bir S'ye bir gelelim. Örneğin bakın şurada bunlar ilk oyunun daha ufak skill'leri yani. Her skill burada değerli. İlk level skill'i ileride çalışmaz diye bir şey yok. Hepsinde oynayabiliyorsunuz. O yüzden aşırı eşya, yani adamınızı ilerletecek kadar eşyayı koyuyorsunuz ve amacınız bu skill kombinasyonunu birleştirmek oluyor. Burada bakın kaç tane şekli var bunun. Her birini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. S, P'deydi galiba. Burada daha çok Grim Dawn'u çok andırıyor. Grim Dawn'da gibi skill sistemini uyguluyor. Burada daha ilk başlangıç. Sonra size 16 veya 20 arası bölüyor arkadaşlar. Tabii şimdi şöyle bir güzellik yapmışlar. Örneğin siz bir tane ikinci class'ı seçtiniz. Burayı zinciri kaldırdı, komple açtı, devam ediyorsunuz. Sonra bir kısmına gelebilirsiniz. Şu örneğin Blade Dancer'dan birkaç skill almak istiyorsunuz, yetenek eklemek istiyorsunuz. Şu zincire kadar yine verebilirsiniz. Yani birçok özellik açmış. Yani şu iki skill'i kullanabileceksiniz o zaman. Mesela şu skill'i alamazsınız gibi. Yani size kombinasyonunu bırakmış. Yani illa full bir adam yapmak zorunda değilsin diyor sana. Yani bir full zinciri kullan, sonra bir yarım zincirde bazı yerlerden destek al diyor. Ya bu da size bir güzel bir özgürlük sağlıyor dediğim gibi. Şurada hani sarıları falan ileride falan artıyor. Örnek şurada bakayım. Şu tip mor eşyalar falan geçiyor oyun. Bunlar biraz daha bir olayınıza spesifik veriyor mesela. Bakın bir tanesini çok yüklenmiş. Mesela kritika çok yüklenmiş bunda. Bunda işte reflekte çok yüklenmiş. Bunda Void'e çok yüklenmiş gibi. Bakın öbürküleri standart olarak veriyor. Şunlar da orta veriyor sarılarda. Yani her şeyiniz ortalama geliyor bu ekipmanlarda. Yani değil mi? Seçenekler aslında fena değil. Ama ben her zaman savunuyorum yani. Şöyle Legend'ları Benim düşürme isteğini daha fazla getirmesi lazım. Mesela levelek eşyaları çok güzel. Çok güzel içleri destekliyor sizi. Bakın %100 kritik veriyor. Siz kritik ıskalarsanız %100 kritik şansı arttırıyor. İşte kritik vurduktan sonra %50 kritiğinizi kesiyor falan. Yani böyle değişik bir eşya sistemi de var. Ama dediğim gibi daha çok levelik eşyaları ben gördüm. Daha çok yükselmemiz lazım. Belki de o kadar zamanımız olmadı bu oyunu oynamaya. Artık son dönem, yani oyunun sonunda da bayağı bir uçmak gerekebiliyor. Grafikler oldukça daha iyi olmuş. Yaratıkların sistemleri değişmiş. Ses efektleri daha iyi olmuş. Vuruş hissi birazcık daha arttırılmış. Görevler daha şık olmuş. Hemen hemen aynı bazı yerleri. Oyunun başı biraz değişmiş. Bu tip konuşmalar daha güzel olmuş.
Everything okay? What? That must and us. What happened? That must we have their camp. Are you sure? You'll stay safe. Stay alive.
Bir tane pasif puanımız geldi mesela.
And bring Balthus back.
Ben şuradan artık bundan ana şeyden devam ediyorum. Mesela okçudan ben devam ediyorum. Okçuyu maksimum çaktım mesela. Burada işte dexterity verebiliyoruz. Burada tekrardan dodge'ları arttırabiliyoruz. Şimdi amacımız, bakın bunlar ekip sword'lar. Ben sword istemiyorum. Ne diyor? Aa, bakın şu güzelmiş aslında. Şunu açabiliriz. Bunu açmamız için bir tane buna vermem yeterli. Şu skill alabiliriz. <clears throat> Benim damage'imi dodge'larda iyice azaltıyormuş bakın. Şurada haste, yani daha hızlı ilerleyebiliyormuşum falan. Yani güzel bir dinamiği var. Şu şekilde haritalarda aynı öbür oyunlardaki gibi bakabiliyorsunuz. Şöyle ilerleyelim. Ama böyle, yani ilk başlangıç da gibi de olsun bu sefer. O yüzden düşük level bir karakterle ben girmek istiyorum. Tek sorunu bence şurası. Bakın biraz geç yüklüyor farkındaysanız. Bakın şu anda bastım. Harita hala gelmedi. Bunu niye düzeltmiyorlar bilmiyorum. Bu geçen sefer de böyleydi. Ben mi bir şey beceremiyorum acaba ama bu şekilde girebiliyorsunuz. Şimdi bunda bir sorun var. Bu benim çok sevmediğim bir özelliği. Şu barlarda özgürsünüz. Tıklayıp istediğiniz skill'i koyabiliyorsunuz. Ama şurada bunu tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada atak kullanmanızı istiyorsanız. Şuraya tıklıyorsunuz ve burada örneğin işte ben 1-1 mesela bu benim skill, şu skill'i kullanmak istiyorum ben. Bu ilk mouse'un solunda. Örneğin bu skill'i 4'e koydum. Bunu 4'e işaretlemeniz lazım. Şunu çektiğiniz zaman bakın şu skill'i getirdi. Böyle tıklıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman tekrar 4'e bu skill'inizi buraya getiriyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bunu neden böyle düşünmüş? Yer kazanmada fazla bir avantajı olmuyor ama oyun yapımcıları bunu tercih etmişler. Şöyle bir ışınlanabilir. Bakın yani skill'leri güzel çalışıyor oyunun.
Bir levelimiz geldi. Hatta şöyle Specialization geldi bir tane. Hemen bir P'ye basayım. Pardon, S. Şimdi ikinci skill'imi getirdim. Şimdi ben şu skill'i sevdim şu anda. Smoke var. Puncher var içinden geçen. Yani birçok oyundaki baba skill'lerin alayı var bunda. Hiç şey yapmayın. Şu Puncher'a Cadence Strike. Bu daha çok ateş falan şu bu. Girelim. Şimdi bakın bunu hayvan gibi açtı. Şimdi Fire damage'imi arttırmak istiyorum ben. Bakayım bir Cinder demiş. Attack speed olarak vurabiliyor. Bu üçlü combo atıyor bu skill arkadaşlar. Yine yakma üzerine olunca daha çok yakmaları var bunun. Bir bakayım değişik bir şey var mı? Daha çok burning, çok fazla yakma var. Şuradan fire damage double for first attack demiş. Bu olabilir. Double yapıyormuş. First attack damage yüzde arttırıyor. Bu 3 atak aynı anda yapıyor. Şuraya bakayım. Flask atıyormuş. Explosion damage. Ha, explosion atıyormuş abi. Bak şimdi patlatmama o bir de patlatma daha atıyormuş. Şimdi ben şuradan bir gireyim. Bakayım fire, maximum fire damage. Abi patlatmadan gideceğim bakın şimdi. Şimdi buradan bir tane verdik. Şimdi buradan devam edeceğim. Bir de araya efektini onu yayalım. Daha geniş alana atsın. O kadar güzel ki bazı şeyleri. Bazı skill'lerin alanını daraltıp daha da yükseltebiliyorsunuz. O da çok güzel oluyor. Ben hep şimdi Puncher kullanıyorum. Aha bir legend düştü. Dur bakayım. Arkadaşlar oyunun ilk başları biraz yavaş başlıyor. Sonra oyun çok açılıyor. Melee damage for... Ha, bu arkadaşlar Druid'in veya Necromancer'ın ikisinden de oluyor. Companion ve daha çok Druid'in bu. Ama Necromancer'ın açtıysan abi minyonlarına atak sağlıyor sonuçta. Kullanacaksın onu. Değil mi? Yaratıklar değil mi? Daha hoş olmuş. Özellikle grafik efektleri falan bayağı iyi. Bakın şimdi 1, 2, 3 bakın şöyle değişiyor farkındaysanız. Her atakta gücü artıyor. Eğer ileride biz istersek bu savaşçıda da güzel bir skill'i var bunun. Biz bu skill'i ilk atağını veya ikinci atağını veya üçüncü atağını çok güçlü bir hale getirebiliyoruz. Bu da güzel bir özgürlük. Şimdi göreve doğru bir yan görev varmış. Şöyle bir devam edeyim. Şu tip nasıl diyeyim çok craft eşyası düşürüyor burada. Hani çok daha önce bu videolarım oldu, çok derine girmedim bu sefer. Şu şekilde transfer grad item diyorsunuz ve sizi oraya direkt hepsini atıyor. Waypoint'lerini açıyoruz bu şekilde. Değil mi? O tek eleştireceğim noktası bildiğim gibi hani biraz fiyatı çok ucuz değil. Yani 17 dolar. İndirimini bekleyebilirsiniz. Belki o zaman daha iyi olabilir. Şu tip şeyler eklenmiş. Değişik elitler eklenmiş. Şu iki skill'i fazla kullanmıyorum. Yani ilk skill çok önemli de. Şu ikinci skill ve üçüncü skill'i fazla kullanmıyorum aslında. Artık skill'lerin açılmasını bekleyeceğiz.
Şunları toparlayalım, sarıları. Filtreleri var oyunun. Daha önce anlatmıştım ben videolarda. Filtrelerine de bakabilirsiniz. Şu arada bir şu bombayı da atayım. Bu zehir etkili. Şöyle bakayım. Lan şöyle bir ışınlanalım, ışınlanalım. Bakın ben ışınlandığım zaman normalde bakın şurada bir tane zehir oku birikiyor mesela. Değil mi? Bakın haritalar boş. Yani daha oraları çok doldurmaları lazım. Hala beta sürecini söylüyor ama değil mi? Hani yani insanlar bu oyunu sevdiler arkadaşlar. Yani oyun birçok yönden güzel. Mesela şimdi şu geldi. Ben şunu bir deneyeyim. Jet Arrow damage'ini %25 arttırayım. Yani bir ekstra aslında ben çaktırmadan onlara bir ok daha atıyorum. Her ışınlandığımda. Onun cooldown'unu falan çok iyileştirebiliriz. Dokunulmaz olabiliriz. Bakın elitler sağlam geldi bu arada. Ona da ateşmiş. Şimdi ben de ateşim. Az vuruyorum bunlara. Şimdi ben mana kullanmıyorum çünkü mana skill'i. Şunları atayım biraz. Değil mi? Daha adam çok yeni yani bu level 7. Görevimiz şuymuş. İşi bağladık. Görevler yine Path of Exile gibi XP veriyor, pasif veriyor. Hepsini yapmanız lazım. Görevleri kaçırmamanız lazım. Bunda ekstra skill point alıyorsunuz. Bazen eşyalar geliyor. Bazen legend'lar gelebiliyor. O da gayet iyi. Şöyle bir yapayım. Level alma hızı orta. Yeterli. Sizi keyifle oynatıyor. Şimdi bakalım P'den. Şimdi arkadaşlar şu biraz hayat vereceğim. Şu Doç'a da verebiliriz. Abi Doç'a bir tane verelim. Bir tane de şunu açayım. Şimdi decoy skill'i geldi burada. Decoy atabilirmişim ben. Hatta onu şöyle koyalım. Decoy'u deneriz. Sizle beraber deneyelim. Decoy'lar iyidir arkadaşlar. Birçok okçunun ana skill'lerindendir. Ama süresini uzun gördüm ben biraz. Demek onu acil durumda veya onun süresini skill ağacından kısaltabiliyoruz. Büyük ihtimalle. Çoğu build'de onu gördüm. Şimdi decoy atalım. Aa evet. Evet ama işte bakın yani güzel çalışıyor skill'ler. Yaratıklar saçmalamıyor mesela. Değil mi? Hiçbir değişiklik yapmıyor yani skill'lerde oyun ya. Patch atmıyor arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Bir decoy atalım.
Evet, ona saldırdılar. İyi. Güzelmiş bak decoy. İşte çok ileride çok kalabalıklaşıyor haritalar. O zaman mesela bir şey yapılabilir. İşte decoy mokoy atabilirsiniz bazı yerlerde ama deneyeceksiniz. Yani bu şeye bağlı. Yani bu şekilde ben size ufak bir bu oyuna giriş yapmak istedim. Arada size bu oyunu bir hatırlatmak istedim arkadaşlar. Dediğim gibi bu son günlerde acayip bir revanşta. Herkes buna doğru bir yüklenme istiyor. Bence güzel. Neden bu tip ufak firmaları, daha iyi bir şeyleri becerebilen firmaları neden desteklemeyelim arkadaşlar? Burada yine takdiri, yine top ben size atıyorum. Takdiri size atıyorum arkadaşlar. O yüzden de ben özellikle bugün bu şekilde yapmak istedim. Tekrardan ufaktan bir hatırlatmak istedim sizlere. Burada yavaş yavaş videomuzu sonlandırıyoruz. Abone butonuna göz kırparsanız beni çok memnun etmiş olursunuz. Lütfen yorumlarınızı da eksik etmeyin. O yüzden de çok çok daha iyi oluyor ve birçok arkadaşımıza da bu yorumları okuyup o oyun hakkında daha fazla bilgi veya kafasında olan soruları da çok rahat cevaplayabiliyorlar orada. Hep beraber güzel bir platform olmuş oluyor arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.